Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Supermarket Simulator'a başlıyoruz sonunda. Bayağıdır bu oyunu çekmeyi planlıyordum. Sonunda satın aldım ve başlayalım oyuna. Direkt yeni oyun. Oyunu az çok biliyorum, oyuna hakimim. Zaten biraz eskide kalan bir oyun. Şimdi süpermarket. Şimdi bu süpermarket değil, bir bakkal ama. Bildiğim bakkal bu, neyse. Nereden buradan aç baba. Oyunu biraz biliyorum da. Şimdi ne yapacağız? Toptancıdan ha. Şimdi bir şeyler alalım ya. Ne alalım? bir, iki un. iki un. Bir ekmek. iki kilo çimento. Ve makarna. Ver bana bunları. on üç dolar da kalsın. Neye bakıyorsun geri zekalı? Daha mal gelmedi ki dükkana. Bir tek sen geldin mal olarak. Şimdi şunları bir atalım. Fiyatını bir girelim. üç yetmiş bir. dörtten gir. Heh. dörtten girelim direktmen. Makarna. At makarnaları. Kaç? üç on iki. Bunu da dörtten gir. Hmm. Mis. Bu ne? Ekmek. Ver ekmeği. Ekmek kaç? üç doksan altı. Girelim, kaçtan girelim? Ee, dört buçuk olsun ya. dört nokta beş. İyi değil mi dört nokta beş? Bu kaç? Un. Aynı fiyata gibi girmeme gerek var mı? Yok. Bu da dört dolar. Okey. Tüm. Buyurun hanımefendi, bir, bir tane ekmek mi sadece? Aa. Bu ne? dört dolar. Bu oyunu bak gene bitti. Bu oyunu az çok biliyorum. Niye diye sormayın. Çünkü oyunu iki kere çekmeye çalıştım. Ve kayıt otomatikman kapandı abi. Şunun sayılarını girerken şimdi belli bir sayı tuşu var ya, kayıt başlatma diye. Otomatikman videoyu kapattık ya. Neyse. En az oyunu öğrenmiş olduk biraz. Fazla zaman kaybetmeyiz. Bu ne? doksan bir. Hadi git git. Lan siktir git bakma oraya. Ne doksan bir dolar mı? yirmi, kırk, altmış, seksen, doksan, doksan bir. Hadi git. Vay abim. Şimdi ne yapalım? Bir müşteri kasada bekliyor. Beklesin de biraz etrafa bakalım ya hava kararınca. Belki başka şeyler vardır. sekiz elli. Gönder sekiz elli.
dört elli de gönder hocam. Şimdi bir de mısır gevreği de alalım. Gönder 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 gönder. Lan bunu şimdi kafana fırlatırım da neyse. Lan ne oluyor lan? Lan. Nereye fırlat? Allah sana. Nereye gitti lan? Ha buradaymış. Bak yamuldu görüyorum, birazdan ağaca girecek o. Bu ne lan? Geç şuraya. Şu mısır gevreği koyacağım. Ucuz diye çökecekler. Bir tane koydum. beş doksan altı nokta beş. Silahım. Tüm kaslar dolu mu? Ya neresi dolu, gel ya. Burada ben varken hangi kasa dolu? Ne kadar? sekiz dolar. Hadi nanay. Ne kadar hocam? dört dolar, dört dolar. Yürü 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 yürü. on bir dolar. Hemen girelim. Ulan şunu var ya. Nerede o? Niye bahşiş vermiyor? Mal mıyız biz burada ha? Niye bahşiş vermiyor? Göt. İyice götleri kalktı bunun da. Hadi basket atalım. Oo, kapısı kapalı. Aman aman. Hadi bakayım. Bir un mu aldın sadece ya? Aa, hadi git. on, on beş, on altı. Kış. Gel hocam gel. Gel ya buraya gel. Ne kadar? on bir dolar. Nanay. Nanay hocam. Yani gir şuraya lan. Şimdi ben buraya bir ayar çekerim de ilerleyen bölümlerde bak. Süpermarket süpermarketten çıkar çıkar. Pavyona döner burası. Valla bana salın ya. Biraz param olsun ben halledeceğim ya. Şu yanında depo var. Orayı da kumarhaneye çeviririz. Oradan ekstra bir gelir gelir. Mis daha ne? Bak ileride şu lüks arabalar geçiyor ya arkadaşlar. Onlar ben de bineceğim bir ara. Bekleyin. bir iki kaç? sıfır dolar. Hadi kış. kırk sekiz. Bize ne eksik ya? Ne eksik, ne eksik? Mısır gevreği, yağ. Biz yağ alalım. Yağımız yok bizim, yağ alalım. Makarna alalım. Toz şeker alalım. Şekersiz dükkan mı olur? Abi şeker geldi ama. Hop. Bir saniye hocam. beş nokta beş. İyidir ya beş nokta beş. Ben şuradan.
Gel lan buraya, gel lan buraya. Kamyonet. Kamyonet. Hemen kaptan. Uçuyoruz biz de kaç? on, on dolar vermem, bırak şunu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yirmi beş. Hop, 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 hop. Uç, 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 uç. Hadi kış. Gel bakalım, dört dolar. Buyur kaptan. Kaç dolar? kırk beş, yirmi, kırk beş, elli. Aç şu ışığı ya. Yönetim banka. Bankadan şimdi bir kredi çeksek banka bizim var ya. Bize, bize de çeker onlar ama başka bir şey çeker. Onun için şu an gerek yok. Var bakayım kaç? dört dolar. İnsan bir bir şey der lan hıyar. Mal mıyız biz burada? Geri zekalı bir şey der insan burada. Adam sinirli vallahi, kasiyer olmak da zor ya. I am F B I, open up. Açarlar mı ki? Hocam iki gün için beni uğraştırıyorsun ya. Vallahi ya. Şuradan geç, kendin öde ya. Aa. Aa, bizim de evimiz yok herhalde. Biz gece yarısına kadar buradayız. Efendim. Evet. Evet. Hanımefendi günümüz bitti. Kapalıyız. Baya bir şey aldı ama ha. Hoppa, yirmi bir dolar direkt bundan. Gel keltoş gel. Hop, bir şey alamadan. Gün bitti. Diğer güne geçelim. Bugünden itibaren günlük faturaların gelecek. Son ödeme günleri gelmeden bilgisayardan ödeme yapmayı unutma, yoksa otomatik ödenir. Ödemezsek ne olur? Ne kadar fazla elektrik faturası cihazın olursa faturaların o kadar artar. Artsın amına koyayım, ödemiyorum. Close it. Aç şunu aç. Makarna. Ver bakayım şu makarnaları. Heh. Bu ne? Yağ. Dur, daha yağ ilk defa satıyoruz. Kaç? Dört buçuktan gidiyormuş. Biz de beşten satarız. Yoksa bu devir nasıl dönecek? Müşteri de gelmiyor ki. Bir müşterimiz biliyor. Bir. Püh. Bak şu piçe bak. Bunun vatanı milleti ne ayrı olacak? Anca yürüyor burada. Makarna yemekten kafası yamulmuş. Buyurun, buyurun. Müşteri müşteridir. Buyurun buyurun. Kapat şunu şimdi, fatura matura gelecek, uğraşma. Fatura gelmiş mi? Bakalım. Fiyatlandırma, toptancı yönetim. Faturalar yok. Güzel.
Buyurun. on iki dolar. Hiçbir işe yaramayan mallar burada. İki mal. Dındırıdın. Takım elbiseyi giymiş un almaya geliyor. Sen evleneceksin, kendine çeyiz falan mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun anlamadım ki ben. Un alıp gelip gidiyorsun her gün. Ver bakayım. on sekiz elli. Biz direkt düz hesap yapalım şimdi. on sekiz buçuk biraz zor yazılıyor buraya hanımefendi. Biz onun için yüz seksen beş lira yazarsanız. Nasıl yanlışlar? Mehmet Bey. Neyse on sekiz buçuk yazalım hadi. on sekiz beş aynı şey zaten. Vallahi var ya. Bu dükkan benim dedemin dedesinin dedesinden kalma. O da süpermarket yapıyordu. O yüzden genetikten dolayı ben böyle bu kadar satış yapabiliyorum. Yoksa son kullanma tarihleri geçecek ama hızlı satmak lazım. dört dolar. Gönder. Dındırıdın. Bu arada yeni ürün satamıyorum ben ya. Başka ürün yok mu burada? Aletler, zemin, boyalar, mobilyalar, ürünler. Fiyatlandırma banka. Ha, buradan alıyor satmak için. Avötta şişe su, Aötta, komto peynir, falan, koyu kahve, yumurta, süt, siyah çay. Bunlar satmak için iki yüz dolarlık insan istiyor benden. Her şey, her şey para olmuş be kardeşim. Her şey. Ver kardeşim ya. Hadi git. Buyurun hanımefendi, buyurun. Ne lazım? üç, gir on iki buçuk. Ama benden hızlı kasiyer var. Bak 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 bak, kaç. Bir git. Aa, doktor geldi. Mağazanız ne kadar kirli olduğunu gösterir. Mağaza çok kirlenirse mağaza puanları kaybeder. Aa, bir eksikti bundan. Bu ne ya? Ya bunu hangi gerizekalı yaptı? Onu geçtim ama üç tane buraya düşürmüş. Bunun kaç para haberin var mı ya? Bir de işin garip yanı var. Burada toplam ben buraya bütün yağlar koydum. Sadece bir tane yağ alınmış ama yerde üç tane yağ var. Ben anlamadım bu işi. Tö- Tövbe estağfurullah. Cinler bastı kanı ne yaptı ya? At şuraya, at şuraya, şuraya at. A basarak pas, T basarak paspas al ve lekeleri temizle. Tamam bastım. Ve paspas. Temizleyelim. Teyze rahat ol. Kırmızı biraz siyah olmuşsun. Ben halledeceğim, dur. Neyse hadi şunu iki dakika. Sal kaptan sal. Süngeri al ve pencereyi temizle. Pencere ölmüş ki. Bu pencereyi komple değiştirelim. Bırak temizlemeyi. Heh. Hiçbiri. Gel bakalım. Kaç? dört dolar gönder. Gönder bir dolar. Buyur. Buyur. dokuz dolar. otuz dokuz kesiyorum. Elim alışmış dolandırıcılığa ya. Ver bakayım. elli kuruş. Bu oyunda var ya bütün her fiyatı gire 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 gire.
Gel lan buraya. Veriyorum elli kuruş vermiyor mu? Tüh, Allah belanı. Burada mısır gevreğim falan bitti. Hemen mısır gevreği, ekmek, un. Gönder dayı. Oh. Kaç? on, yirmi, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, elli. Hemen şuradan mısır gevreğini yapıştıralım. Abi oyun var ya böyle aynı gerçek hayat gibi ya. Uğraştıracak bu. Bayağı bir uğraştırır böyle. Faturadır bilmem ne. Bak kaç saattir oyunum hala yüz kırk iki dolardayım. Ekmek. At baba şunu. At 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 at. Uçur kaç? sıfır dolar gönder. Ver hocam. on, yirmi, otuz, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. Hemen hallediyorum hanımefendi. Bozuk paramız kalmamış. Gönder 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 gönder. Şu bozuklardan çıksın, bir işe yaramıyor. Ha. Güle güle hanımefendi. Hocam. Bugün işler değil ya. Bayağı satış yaptık. on dolar olmuş. Başka bir şey kalmadı değil mi dükkan önünde? Şu bisiklet benim değil mi ya? Süremiyorum ya. Bisikleti süremiyoruz arkadaşlar. Maalesef. Ver hocam. elli kuruş mu? Hadi git. Dındırı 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 dın dın dındırı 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 dın dın. Hmm. Bak nasıl aldılar. Gönder bakalım. İki ekmek. Vallahi hanımefendi hiç kusura bakmayın. Elektriklerimiz yok. O yüzden bu kadar karanlık zaten. Şu mahallede hep kesilmiş kesilmiş elektrikler. Bir bizim dükkana gelme diye bakmayın siz, oradaki sokak lambası yanıyor yani. Faturaya yansısın diye kesinlikle açmamızı yapmıyorum ya. Ben cimri bir insan mıyım ya? Aa. Ee, iki kuruş bile paradan geçelim. Evet. Kaç? sekiz dolar gönder. Kilitli. Kilitli. Paspası ver bana. Gel buraya. Tut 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 tut. Dun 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 dun. Evet, galiba bugün de bitti. iki yüz on yedi dolar. Güzel para abi. Ha, son bir müşteri sonunda. Severiz son müşterileri. İki yağ mı aldı sadece? Yağ yağdır altın fiyatında şimdi. bir dolar buyurun. Oo, son dakika işleri iyi gidiyor. Sus sos şekeri benim için çok pahalı. Lan ucuza koydum lan ben. Başka yerde de aynı fiyat. İki ekmek aldı. Bu hiç bok almadı galiba. Anlamadım ki. Karanlık diye çalmaya mı çalışıyor ne abi, anlamadım ki. Kesin bir yağ da cebinde var ama hadi neyse.
Gün tamamlama enter'a bas. Basalım hocam. O mis gibi. Oo, hepsine zam gelmiş. Güzel. Neyse arkadaşlar. Burada bölümü noktalayalım. Bayağı bir para yaptık. iki yüz kırk bir lisans alırız diğer bölümde ve diğer satışlara geçeriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı, yorumlarda videoyu belirtmeyi unutmayınız. Hepinize iyi oyunlar.